Aşağıda bir otogaleride bulunan araba markaları ve sayıları tablo ile verilmiştir. Buna göre araba markalarının sayıları bir daire grafiği ile gösterilirse B M W marka araçlara ait dilimin merkez açısı kaç derece olur? Araçların tamamını bir daire grafiğinde gösterdiğimizi düşünelim. Bu durumda burası Audi marka araçlar için daire dilimi, burası Renault, burası B M W, burası Ford ve burası da Toyota marka araçlar için daire dilimi olmuş olsun. Araçların tamamına baktığımızda toplam araç sayısının iki yüz on, doksan daha üç yüz, seksen daha üç yüz seksen, yüz yirmi daha beş yüz, iki yüz yirmi daha yedi yüz yirmi olduğunu görüyoruz. O halde yedi yüz yirmi tane aracı daire grafiğinde gösterdiğimizde araçların tamamına karşılık gelen açı buranın tamamı ki bu da üç yüz altmış derece olacaktır. O halde yedi yüz yirmi tane araca karşılık gelen açı üç yüz altmış derece olur. Biz B M W marka araçların diliminin merkez açısını arıyoruz ki B M W marka araçlarında seksen tane olduğu tabloda ifade edilmiş. O halde yedi yüz yirmi tane araca üç yüz altmış derece karşılık geliyorsa seksen tane araca kaç derece karşılık gelir şeklinde orantı kurduğumuzda üç yüz altmış derece var burada. üç yüz altmış yedi yüz yirminin yarısı. O halde x de seksenin yarısı olmalı. Böylece x'in kırk olduğunu, yani B M W marka araçlara ait dilimin merkez açısının kırk derece olduğunu elde etmiş olduk. A, B, C ve D fabrikalarında iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarındaki çalışan sayıları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. iki bin on dokuz yılındaki çalışan sayılarının fabrikalara dağılımının daire grafiği yandaki gibidir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. iki bin on sekiz yılında C fabrikasındaki çalışan sayısı kaçtır? Daire grafiğinin iki bin on dokuz yılına ait olduğu ifade edildi. yüz yirmi, altmış daha yüz seksen, yetmiş beş daha iki yüz elli beş. Böylece A fabrikasına karşılık gelen açı için üç yüz altmış dereceye tamamladığımızda yüz beş derece olduğunu elde etmiş oluruz. O halde iki bin on dokuz yılında A fabrikasına karşılık gelen açı yüz beş derece olduğu için A fabrikasındaki çalışanların sayısına yüz beş K dersek, B fabrikasına karşılık gelen açı yetmiş beş derece olduğu için B fabrikasında çalışanların sayısına yetmiş beş K, C fabrikasına karşılık gelen açı altmış derece olduğu için bu fabrikada çalışanların sayısına altmış K ve D fabrikasına karşılık gelen açı da yüz yirmi derece olduğu için bu fabrikada çalışanların sayısına yüz yirmi K diyebiliriz. Böylece toplam sayıyı da dört fabrikada çalışan toplam kişi sayısını da tamam üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmış K olarak ifade edebiliriz. Bunu tek tek topladığımızda da üç yüz altmış K olduğunu elde edebiliriz. Bu dört fabrikada iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarındaki toplam çalışan sayısı değişmemiştir. O halde iki bin on sekiz yılındaki toplam çalışan sayısının yine üç yüz altmış K olduğunu anlıyoruz. iki bin on sekiz yılında B fabrikasındaki çalışan sayısı dört fabrikadaki toplam çalışan sayısının bir bölü altısıdır. Toplam çalışan sayısının üç yüz altmış K olduğunu ifade etmiştik. O halde bunun altıda birini hesaplarsak üç yüz altmış K çarpı bir bölü altıdan üç yüz altmış ile altıyı sadeleştirdiğimizde B fabrikasında çalışanların sayısının altmış K olduğunu anlıyoruz. Burası altmış K. Ve bize iki bin on dokuz yılında fabrikadaki çalışan sayısının iki bin on sekiz yılındakine göre değişimi için şu ifade kullanılmış. B fabrikasında beş artmıştır deniyor. iki bin on dokuz yılında iki bin on sekiz yılındakine göre B fabrikasında beş artma olmuş. O halde altmış K beş artarak yetmiş beş K olmuş. O halde buradan altmış K artı beş eşittir yetmiş beş K yazarsak beş eşittir on beş K'dan K eşittir beş bölü on beş. Bunu da sadeleştirdiğimizde bir bölü üç olarak elde etmiş oluruz. O halde K yerine bir bölü üç yazarak bütün fabrikalardaki çalışan sayılarını iki bin on dokuz yılı için elde edelim. yüz beşi bir bölü üç ile çarptığımızda, yani üçe böldüğümüzde A fabrikasında otuz beş, yetmiş beşi üçe böldüğümüzde B fabrikasında yirmi beş, altmışı üçe böldüğümüzde C fabrikasında yirmi ve yüz yirmiyi üçe böldüğümüzde D fabrikasında kırk kişi çalıştığını anlıyoruz. Şimdi verilen değişim miktarlarına bakarak iki bin on sekiz yılındaki çalışan sayılarını elde edelim. A fabrikasında on azaldığı ifade ediliyor. O halde on azalma olmuş ve otuz beş kişiye düştüğüne göre demek iki bin on sekiz yılında kırk beş kişi çalıştığını anlıyoruz.
Burada beş artmış ve yirmi beş olduğuna göre B fabrikasında iki bin on sekiz yılında yirmi kişi çalıştığını anlıyoruz. C fabrikasında beş azalma olmuş. beş azalma ile birlikte yirmi kişiye düştüğüne göre demek ki iki bin on sekiz yılında yirmi beş kişi çalışmaktaymış ve D fabrikasında on artmış. on arttığına ve kırk olduğuna göre demek ki D fabrikasında iki bin on sekiz yılında otuz kişi çalışmaktaymış. Bize iki bin on sekiz yılında C fabrikasındaki çalışan sayısı soruluyordu. O halde iki bin on sekiz yılında C fabrikasındaki çalışan sayısının yirmi beş olduğunu elde etmiş olduk. iki bin on sekiz yılındaki toplam çalışan sayısının fabrikalara dağılımı bir daire grafiği ile gösterildiğinde D fabrikasına karşılık gelen merkez açının ölçüsü kaç derece olur? iki bin on sekiz yılının toplam çalışan sayısının üç yüz altmış K olduğunu ifade etmiştik. K'yı da bir bölü üç bulmuştuk. O halde üç yüz altmışı üçe böldüğümüzde toplam çalışan sayısının yüz yirmi olduğunu elde etmiş oluruz. Bu yüz yirmi kişiye karşılık gelen iki bin on sekiz yılındaki daire grafiğini oluşturacağız. Ve bu durumda D fabrikasına karşılık gelen merkez açının ölçüsünü elde etmek istiyoruz. Genel olarak şu şekilde bir daire grafiği hazırladığımızı düşünelim. Burası da D fabrikasına karşılık gelen dilim olmuş olsun. Toplam çalışan sayısı yüz yirmi ve yüz yirmi derece, yüz yirmiye dairenin tamamı karşılık geliyor. Yani üç yüz altmış derece. O halde şu şekilde orantı kurabiliriz. yüz yirmi kişiye dairenin tamamı, yani üç yüz altmış derece karşılık geliyorsa D fabrikasındaki çalışan kişi sayısının iki bin on sekiz yılında otuz olduğunu elde etmiştik. O halde otuz kişiye karşılık gelen dilimin merkez açısı kaç derece olur şeklinde orantı kurabiliriz. yüz yirmi kişiye üç yüz altmış derece karşılık geliyorsa, yani dairenin tamamı otuz kişiye kaç derecelik açı karşılık gelir? Burada üç yüz altmış dereceye baktığımızda üç yüz altmış yüz yirminin üç katı. O halde x'in de otuzun üç katı olacağını söyleyebiliriz. Buradan D fabrikasına karşılık gelen açının doksan derece olduğunu söyleyebiliriz.